İsra, gece giden. Kur'an'da ismi bir yolculuk. İsra, zamandan, mekandan azattır cismi. İlahi ibra, seven sevilenle buluşmak diler. En mahrem meclis, geceleyin beni alıp gittiler. Ne güzel hadis. Efendim, büyükler meclislerde toplandıkları zaman selam vermeden başlamazlarmış sohbetlerine. Bilirlermiş ki selamın nice güzelliğin, ruh ufuklarının en güzel anahtarı olduğunu. Bizler de bu güzel çarşamba gününde, çarşambada Göğceli Camii'nin o mistik atmosferiyle Çarşamba Belediyesi Miraç Kandili özel yayınımıza başlamadan önce sizlere en güzel duygularla selamlarımızı sunuyoruz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.
وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار.
وكان وعدا مفعولا. صدق الله العظيم.
Bir gece kendisine bazı ayetleri gösterelim diye kulunu Mescid-i Haram'dan çevresini mübarek kıldığımız Mescid-i Aksa'ya götüren Allah eksikliklerden münezzehtir. O gerçekten her şeyi işitmekte ve görmektedir. Efendim, çarşambamızda Miraç Kandili özel yayınımız devam ediyor. Mustafa kardeşimiz Kur'an tilavetinde bulundu. Ağzına, yüreğine sağlık. Bu genç yaşında Kur'an'ı hıfzetmiş. Maşallah. Başarıların devamını diliyorum. Kıymetli izleyiciler, Çarşamba İlçe Müftümüz Sayın Osman Karagöz bu akşam bizlere eşlik edecek. Hocam öncelikle hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Nasılsınız diyerek <clears throat> sohbetimize başlamak istiyorum.
İyilik, sağlık, afiyetteyiz. Hiçbir yaramazlığımız yok. Programımızın hayırlara vesile olmasını Yüce Allah'tan temenni ediyorum.
İnşallah hocam, inşallah. Hocam, Göğceli Camii'nin avlusunda bulunuyoruz. Bu güzel programı burada gerçekleştiriyoruz.
Evet.
Tabii bir yanımız Hazire aynı zamanda. Göğceli Camii'nde olmak size neler hissettiriyor?
Göğceli Camii Türkiye'mizin, Karadeniz, Karadeniz'imizin tarihi yüzyıllara hitap eden, aynı zamanda dokusuyla beraber de mistik bir havası olan, manevi havası çok yüksek, dışarıdan ve içeriden görmeye gelenlerin sayısının yüksek olduğu bir camimiz. Bu münasebet, münasebetle Göğceli Camii'nde olmak ayrı bir manevi havanın teneffüs edilmesi anlamına gelir. Manevi bir yüksek havanın teneffüs edildiği yerdir Göğceli.
Evet.
Tabii bunun sebebi hikmetine baktığımız zaman ihlasla yapılmış bir cami, içerisinde ihlasla, huşuyla ibadet edilen bir cami, her türlü gösterişten uzak, sadece manevi dokusuyla beraber insanlara hitap etmesinin vermiş olduğu o hazzı burada namaz kılanların tamamı umuyorum ki hissediyorlar.
Ben de sıkça geldiğim bir yer burası. Bu münasebetle ben de geldiğim zaman burada bütün camilerde huşu ile mutlaka ibadetin hazzını alıyoruz ama Göğceli Camii'nin kendine has bir özelliği, bir güzelliği var. Onu buraya geldiğimiz zaman şahsım ve diğer insanlarımıza tattığına inanıyorum. Gayet güzel bir mekan, nezih bir mekan. Bütün Türkiye'den, içeriden ve dışarıdan insanlarımızın Göğceli Camii'ne gelmek suretiyle bu manevi havayı teneffüs etmelerini de arzu ediyoruz yani.
İnşallah hocam.
Evet.
Hocam bu gece Recep ayının yirmi, yirmi yedinci gecesi, Miraç Kandili.
Evet.
Bu gece bize neler anlatır? Bu gecede neler gerçekleşti?
Evet, şimdi malumunuz olduğu üzere on üç Şubat itibariyle üç aylarımız başladı. Recep ayının ilk cuma gecesi Regaib Kandili'ydi. Recep ayının yirmi yedinci gecesi malumunuz olduğu üzere Miraç Kandili.
Evet.
Dolayısıyla Miraç deyince biz e, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın az önce hocamızın da Mustafa hocamızın da okuduğu surede belirtildiği üzere haliyle Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Mekke-i Mükerreme'den, Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya bir gece yolculuğunun Allah tarafından kendisine bir ikramda bulunulduğu, dolayısıyla oradan da e, semaya yükseltildiğinin bir e, manevi havasını ve bu manevi kandili yaşıyoruz. Dolayısıyla Miraç Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şahsında bütün Müslümanların yükselebilmelerini göstermesi bakımından e, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şahsında müminlere gösterilmiş olan bir manevi e, havanın tezahürüdür. Dolayısıyla Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu miracını e, biz dünya aklıyla değil de metafizik alemle Yüce Rabbimizin bir mucizesi olarak e, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a vermiş olduğu bir peygamberlik mucizesi olarak düşündüğümüz zaman iyi anlayabiliyoruz.
Evet hocam.
Dünya ölçeğinde düşünmek e, bazı manevi meseleleri çözmeye yetmez. O bakımdan biz burada Kur'an-ı Kerim'in bize bu gece yürüyüşünde bahsettiği ölçüyü almak suretiyle oradan ötesini de, Kudüs'ten ötesini de, Mescid-i Aksa'dan ötesini de Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ifadeleri ve anlatımlarıyla bunları öğreniyoruz ve kabulleniyoruz. Dolayısıyla Peygamber Efendimiz tabii ki hicretin, hicretten önce bu vaka, Miraç hadisesi zuhur ediyor. Dolayısıyla Peygamberliğin altıncı yılından sonra Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hüzün yılı vardır.
Eşi Hazreti Hatice validemizi kaybetmiştir. Amcası Ebu Talib'i kaybetmiştir. Dolayısıyla Peygamberimiz de üst üste böyle çok yakınlarını kaybetmiş olmanın verdiği bir hüzün yılından sonra Yüce Rabbimiz Peygamberine bir kısım ayetlerini göstermek üzere. Dolayısıyla etrafını mübarek kıldığı Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya, etrafını mübarek kıldığı Mescid-i Aksa'ya ve bir kısım ayetlerini de göstermek için. Dolayısıyla o ayetlerin biz tamamına belki normalde e, hakim olamıyor isek de Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mana aleminde çok şeyler gördüğüne inanıyoruz. Dolayısıyla buradaki hikmete baktığımız zaman Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı Rabbi huzuruna almak suretiyle onu bir nevi hüznünü azaltmak olarak mütalaa edebiliriz. Bir değerlendirme yapabiliriz. Aynı zamanda Yüce Rabbimiz ümmetine, Peygamberimizin ümmetine, Peygamberimiz aracılığıyla hediyeler gönderecektir. Buna bir vesile oluyor bu miraç. Dolayısıyla Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mescid-i Aksa'da peygamberler zincirine namaz kıldırdıktan sonra oradan Sidretül Münteha'ya, yani bir beşerin gidebileceği yere kadar gittikten sonrasını artık oradan öteye insan aklının pek tahammül edemeyeceği sınırlar oluştuğu muhakkak. Dolayısıyla şimdi tabii ki Peygamber Efendimiz ümmetine çok düşkün. Dolayısıyla bu düşkünlükten dolayı böyle Rabbine kavuşmuşken geri dönüyor. Tabii haliyle Yüce Rabbimizin takdirine de e, böylece <clears throat> baktığımızda Peygamber Efendimiz Miraç'tan dönerken tabii ki e, bir kısım hediyelerle dönüyor. Ümmetine hediyelerle dönüyor. Bizim geleneğimize de vardır. Bir yerden bir yere giderken, eşe dosta akrabaya giderken yani elimize imkanlar ölçüsünde hediyeler alırız. Şimdi Allah Resulü o gecede ümmetine beş vakit namazı hediye olarak getirmiştir. Yüce Rabbimiz, gönderen, yüce yaratan, getiren yüce peygamber. Bundan dolayı hediyelerin kendi içinde çok özel bir özelliği ve çok özel bir ağırlığı var. Aynı zamanda şirk koşmayanların veballerini ödedikten sonra, hatalarını giderdikten sonra Yüce Rabbimizin kendilerine vermiş olduğu izzet ve ikram veyahut da bir kısım efendim eksiklerini belki bazı durum cezalar diye tabir edebileceğimiz süreçte tamamladıktan sonra Allah'a şirk koşmayan insanların mutlaka imanları sayesinde cennete girecekleri müjdesi.
Ve bununla beraber e, Bakara suresinin son iki ayeti, Amen Resulü diye başlayan bu son iki ayeti de e, Yüce Rabbimiz bu üç hediyeyi, namaz hediyesini, Allah'a şirk koşmadan ölenlerin cennete girme müjdesi ve Bakara suresinin son iki ayetini de hediye olarak Yüce Rabbimiz Peygamberimiz aracılığıyla o gecede ümmetine göndermiştir. Şimdi namaz mümin için bir miraçtır. Dolayısıyla bütün ibadetlerin kendi içinde kendine has maneviyatı kuvvetlendirme özelliği vardır. Namaz bunların en önemlisidir, en ehemmiyetlisidir, en önde gelenidir. Biz namaza durmakla, namazı kılmakla adeta bir manevi miraç yapıyoruz. Eğer alnımızı secdeye koyduğumuz yer Peygamber Efendimizin ifadesiyle Allah'a en yakın yer olarak değerlendirdiğimizde oradaki namazın bütün eylemlerinin kendi içinde ayrı bir özelliği, ayrı bir manevi tadı var. Ondan dolayı namaz müminin de miracıdır. Mümin namazını huşu ile, ihlasla, samimiyetle eda ettiği zaman Peygamberimizin bedenen ve ruhen çıkmış olduğu o yolculuğa adeta bir kul da namaz ibadetini eda etmek suretiyle e, o tadı e, tadıyor. Bu gece gönderilen bu güzel hediyeden dolayı.
Evet hocam. Ağzınıza sağlık.
Estağfurullah.
Hocam üç ayları nasıl değerlendirmek gerekir? Tabii Ramazan ayı da yaklaşıyor. Büyükler şunu söylerler. Bu ayda ne ekersen Ramazan ayında onu biçersiniz derler aslında büyüklerimiz. Siz bu konu hakkında neler söylemek istersiniz?
Evet, şimdi az önce de ifade ettiğim gibi üç aylar Recep, Şaban, Ramazan serisi dediğimiz üç aylar Müslüman coğrafyada böyle bir üç aylar serisi olarak mütalaa edilmiş ve değerlendirilmek üzere de halkın arasında kültürel anlamda bir yer bulmuş.
Evet hocam.
Şimdi on üç Şubat itibariyle Recep ayı başladı. Recep, Şaban beraberinde hemen arkasında üçüncü olarak Ramazan geliyor malumunuz. Ramazan ayı kameri ayların dokuzuncusudur. Sekizincisi Şaban, yedincisi de Recep ayıdır. Şimdi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın evrensel mesajlarına baktığımız zaman biz Recep, Şaban ve Ramazan üçlüsünü Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın evrensel mesajlarından öğrenmek suretiyle onlara değer, ehemmiyet veriyoruz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Recep ayı geldiği zaman Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve belligna Ramazan diye bir duada bulunuyor. Dolayısıyla Allah'ım Recep ve Şaban ayını hakkımızda hayırlı eyle ve bizi Ramazan-ı Şerif'e kavuştur diye dua etmiş olması Peygamberimizin, bu da ümmetinin e, Efendim içerisinde çok büyük bir değer bulmasının karşılığında Recep ayı geldiği zaman bizde bir manevi hazzın, manevi heyecanın bir başka şekli oluşur.
Evet.
Diğer zamanlardan biraz daha, aa Recep ayı geldi. Burada kandiller başlıyor. Kandiller serisi başlıyor. İşte dediğimiz gibi yine Recep ayının ilk cuma gecesi Regaib Kandili, yirmi yedinci gecesi Miraç Kandili, Şaban-ı Şerif'in on beşinci gecesi Berat Kandili. Dolayısıyla Ramazan-ı Şerif'in yirmi yedinci gecesi de Kadir Gecesi malumunuz. Dolayısıyla bu kandillerimizin kendi içinde mutlaka e, kültürel anlamda da büyük bir değeri var. Yani bazı sağanaklar yağar ama bazı sağanaklar da tam zamanında yağar. Böyle yani hakikaten toprağın çok fazla ihtiyacı olduğu zaman yağan sağanak orada yani sadra şifa olur, derde derman olur. Kandillerimizi böyle değerlendirdiğimizde hayatımızın normal seyrinde, dünyanın efendim işte akışının devamında baktığımız zaman kandiller bizim için toparlanmamıza, efendim manevi duygularımız açısından biraz daha e, yoğunlaştığımız bir zaman dilimleri oluşuyor.
Evet hocam.
Ama Kur'an-ı Kerim'de Kadir Gecesi'ne has bir sure var malumunuz. O da e, Kur'an-ı Kerim'in inmeye başladığı Kadir Gecesi, kendi adına bir sure. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'in tesciliyle beraber Kadir Gecesi'nin Kadir Gecesi tescillidir. Diğer gecelerin de önemi ve ehemmiyeti kültürümüzün ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yaşamış olduğu bir kısım olayların tezahürünün İslam coğrafyasında karşılık bulmasından kaynaklanır. Hepsi değerlidir, hepsi mükemmeldir. Dolayısıyla üç aylar denince tabii ki bir ibadet mevsimi gibi algılıyoruz biz ama ibadetlerde asıl olan sürekliliktir. Asıl olan devamlılıktır. Ama üç aylarda biraz daha halkımız oruç tutar. Ama üç ayların tamamını oruç tutmak diye bir kural yoktur. Böyle Peygamber Efendimizin böyle bir sünneti yoktur. Oruç tutmak isteyen herkes Ramazan bayramının birinci günü hariç, Kurban bayramının dört günü hariç, onların dışındaki bütün zamanlarda kendisini manen güçlü görmek isteyen herkes oruç ibadetini oruç tutabilir. Dolayısıyla manen kendini güçlendirmek için. Ama Recep ayı geldiği zaman Peygamber Efendimizin Recep ayını baştan sona, Şaban ayını baştan sona oruç tuttuğuna dair çok fazla öyle bir rivayetler, kesin rivayetler yok. Ama Recep ayında kısmen, Şaban ayında biraz daha fazla oruç tuttuğuna dair rivayetler var. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın baştan sona oruç tuttuğu ay Ramazan ayıdır. Bütün Müslümanlar için geçerlidir. Çünkü Kur'an-ı Kerim'in talimatıyla Allah Ramazan ayını ama yirmi dokuz çeker, ama otuz çeker. Bu ayda müminler bu ayın başından sonuna kadar hasta olmayanlar, imkanı olanlar, şartları tutanlar bu Ramazan ayını Müslümanlar oruçlu geçirirler. Dolayısıyla üç ayların bizim üzerimizdeki etkisi Recep ve Şaban ayında Ramazan-ı Şerif'e hazırlanıyoruz adeta. Çünkü Ramazan-ı Şerif'in kendi içinde özel bir ibadet yoğunluğu da vardır. Çünkü teravih vardır, mukabele vardır. Dolayısıyla işte sadakayı fıtır vardır, iftarlaşma vardır, sahur vardır, iftar vardır, ağırlamak vardır, misafir ikram etmek vardır, gelmek vardır, gitmek vardır. Bunlar bizim Ramazan kültürümüzün güzel hasletleridir bunlar. O bakımdan Recep ve Şaban ayında eksiklerimizi tamamlarız, muhasebe yaparız, nefis muhasebesi yaparız. Dolayısıyla Ramazan-ı Şerif'e daha huzurlu, daha güvenli, maneviyatımız daha güçlü olarak girebilmek için bu Recep ve Şaban ayı bize bir ön hazırlık mevsimi olarak da değerlendirebiliriz.
Evet hocam.
Dolayısıyla üç aylar çok tatlıdır. Herkesin kendi mütalasını, kendi muhasebesini çok rahat yapabileceği bir süreç olarak değerlendirebiliriz.
Evet hocam. Hocam ş- şimdi arkadaşlarım söylüyor da Çarşamba Belediye Başkanı Sayın Halit Doğan'ın izleyenlerimize bir mesajı varmış. Dilerseniz onu okuyalım. Sohbetimize devam edelim.
Tamam, tamam.
Mübarek Miraç Kandili gecemiz gönüllerimize ferahlık, geçmişimize rahmet, geleceğimize bereket olsun. Allah'ım tüm dualarımızı kabul etsin. Salgın hastalıklarla mücadele ettiğimiz bu zorlu günlerde Rabbim hepimize sağlık ve afiyet nasip eylesin. Ülkemizi ve milletimizi her türlü kaza ve beladan muhafaza etsin. Allah'ın izniyle tüm zorlukları birlik ve beraberlik içinde atlatacağız. Rahmet ve mağfiret, lütuf iklimi üç aylardayız. Rabbim bereket ve güzellik ayı Ramazan'a ulaşabilmeyi nasip eylesin. Bu vesileyle başta Çarşambalı hemşehrilerimiz olmak üzere ülkemizin, milletimizin ve tüm İslam aleminin mübarek Miraç Kandilini tebrik ediyor. Bu mukaddes gecenin tüm insanlığa barış, huzur, sağlık ve mutluluk getirmesini temenni ediyorum. Hocam yavaş yavaş programımızın sonuna geliyoruz. Güzel bir sohbet gerçekleştirdik.
Estağfurullah.
Son olarak neler söylemek istersiniz? Yani neler eklemek istersiniz?
Şimdi tabii ki Miraç Kandili'ndeyiz. Miraç Kandilimizin vatanımıza, milletimize, bütün ümmeti Muhammed'e hayırlara vesile olmasını Yüce Rabbimden temenni ediyorum. Dolayısıyla Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın izinde ve yolunda olmak mecburiyetindeyiz. Onu iyi anlamak durumundayız.
Evet hocam.
Dolayısıyla onun miracını anmaktan öteye, miracın bizdeki bırakacağı izler çok önemli. Peygamberimizi bu manada, bu vesileyle çok iyi anlama ihtiyacı, anlamaya ihtiyacımız var. Diğer taraftan şöylece baktığımız zaman Ramazan-ı Şerif'e yaklaşık bir ay bir zaman kaldı.
Evet.
Dolayısıyla kendimizi gözden geçirelim, hayatımızı gözden geçirelim, ailemizi gözden geçirelim. Dolayısıyla dünya ve ahiret dengemizi gözden geçirelim.
Yani yaşantımız e, e, ahiret lehine, dünya ahiret aleyhine, dünya lehine bozulmasın. Dolayısıyla hayat, ömür çok kısa. E, dolayısıyla biz dünyaya Yüce Rabbimizi tanımak, ona kul olmak için geldik. Bu kulluğumuzu en iyi şekilde yapmanın gayreti içerisinde olalım. Mutlaka hatalarımız olacaktır, eksiklerimiz olacaktır. Ama eksiklerimizi gördüğümüz zaman, hatalarımızı gördüğümüz zaman, noksanlarımızı gördüğümüz zaman bunları hemen hızlıca telafi etme yoluna gidelim. Yüce Rabbimize karşı iyi bir kul, ihlaslı bir kul, samimi bir kul. Ailelerimiz çok önemli, yuvalarımız çok önemli, çocuklarımız çok önemli. Ailelerimizi ihmal etmeden, çocuklarımızı ihmal etmeden, dolayısıyla onları yarınlarımız için hazırlayarak, vatanımızın birliği, beraberliği, işte geçen günlerde şehitlerimiz oldu. Allah mekanları cennet olsun, makamları cennet olsun.
Amin hocam inşallah.
Gazilerimize Yüce Rabbim sağlık, sıhhat versin. Tabii vatanımız çok güzel, devletimiz çok güzel, milletimiz çok güzel. Bunun kadri kıymetini bilelim. Bu güzel zamanları kendimizi bir defa daha gözden geçirmeye, geleceğimizi daha güzel duygularla beslemeye, maneviyatımızı güçlendirmeye vesile olabilecek olan güzel zaman dilimleri olarak bunları görelim ve değerlendirelim inşallah hayırlısıyla.
Ağzınıza sağlık hocam. Dilerseniz sohbetimizi güzel bir duayla bitirelim.
Olabilir, olabilir.
Tabii hocam. Efendim, mübarek Miraç Kandili'nin hayırlar getirmesini Yüce Rabbimden niyaz ediyoruz. Ee, Sayın hocamızın Miraç Kandili özel duasıyla programımızı sonlandıracağız. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve la akıbeti lil muttaqin. Ve la udvane illa alel zalimin. Salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ya Rabbel Alemin, içinde bulunduğumuz Miraç kandilimizi hayırlı eyle. Miraç kandilimizde birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi daim eyle. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın miraca çıktığı gibi ibadetlerle de bizim miraca çıkmamıza bizleri daim eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Miraç'tan getirdiği hediyeleri almak suretiyle onları hayatımıza nakşedebilmeyi ve onlarla yaşayabilmeyi bizlere nasip ve müyesser eyle ya Rabbi.
Ya Rabbel Alemin, birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi daim eyle. Vatanımızı, milletimizi, ordumuzu, yurdumuzu her türlü tehlikeden muhafaza eyle. Geçmişlerimize rahmet eyle. Şehitlerimize rahmet eyle. Gazilerimize sağlık, sıhhat, afiyetler nasip eyle. Ya Rabbel Alemin, içinde bulunduğumuz süreçten Ramazan-ı Şerif'e geçinceye kadarki zaman dilimi içerisinde sağlık, sıhhat, afiyet içerisinde Ramazan-ı Şerif'e hazırlanabilmeyi ve yüksek bir maneviyatla Ramazan-ı Şerif'e kavuşabilmeyi, Ramazan-ı Şerif'te oruç tutmak suretiyle bütün güzel ibadetlerle sana mükemmel bir kul olabilmeyi cümlemize nasip ve müyesser eyle. Ya Rabbel Alemin, sevgiyle, muhabbetle yuvalarımızı şenlendir ya Rabbi. Yavrularımıza sağlık, sıhhat, başarılar nasip eyle. Milletimize birlik, beraberlikler nasip eyle. Ya Rabbel Alemin, içinde bulunduğumuz bu güzel gecenin feyzinden, bereketinden ümmeti Muhammed'i, ümmeti Muhammed'i feyiz, feyiz yar eyle ya Rabbi. Birliğimizin, beraberliğimizin daim olması için, geçmişlerimizin ruhu için, şehitlerimizin ruhu için, vatanımızın ebediyen devamı için, Allah rızası için El Fatiha.